Dünyayı sarsan koronavirüsünün hamileler ve bebeklerdeki etkisiyle ilgili açıklama yapan Çocuk Hastalığı ve Hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Özlem Naciye Atan Şahin, bebekleri virüsten korumanın en önemli faktörünün anne sütü olduğunu ve annelerin bebeklerini daha bu süreçte daha çok emzirmeleri gerektiğini ifade etti. Bodrum'da özel bir hastanede çocuk hastalığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapan Doçent Doktor Özlem Naciye Atan Şahin, koronavirüsünün bebeklerde ve çocuklarda etkisi hakkında bilgi verdi.
Her enfeksiyonda olduğu gibi özellikle
Bebeklerine koronavirüsü bulaşmaması için önlemler alan anne ve babaların içini rahatlatacak bir haber Bodrum'dan geldi. Bebeklerini ve çocuklarını virüsten dolayı dışarı çıkarmayan, hatta dezenfeksiyonu abartan anne babalar çocuklarına ve bebeklerine enfeksiyon geçmesin diye bin bir türlü önlem almaya başladı. Özellikle bebeklerin koronavirüsü karşısında en önemli faktörün anne sütü olduğunu açıklayan Şahin, hamile annelerin de çok dikkatli olması gerektiğini söyledi.
Her enfeksiyonda olduğu gibi özellikle e, maternal e, enfeksiyonel kazanım son trimester içinde, hele de doğuma yakın olduğu zaman e, fetüs e, büyük bir riskle karşı karşıya oluyor. Çünkü doğuma yakın dönemde e, bebeği koruyan antikorların e, anneden bebeğe geçişinin e, son derece az olduğunu, özellikle doğumdan e, son e, bir hafta on gün e, öncesi olan enfeksiyonların e, yeni doğan bebeği e, riske ettiğini biliyoruz. Son trimesterdeki antikor geçişi bu nedenle dikkat gerektiriyor. Böyle doğan bebeklerde tabii ki enfeksiyon daha önemli irdelenmesi gerekiyor. Annelerdeki koronavirüs enfeksiyonu eğer aktifse bebeğe de zaten solunum yoluyla da yakın temasları olacağı için enfeksiyonu aktif olan anneyi E, izole etmek, yani özellikle e, nefesini direkt bebeğe vermeyecek şekilde e, korumak, e, bebeğin de korunması için son derece önemli. E, bu anlamda e, bebeğin e, aktif emzirmesi devam etmeli. Çünkü biz e, emzirilemeyecek olan e, enfeksiyonları, yani annenin bebeği emzirmemesi gereken enfeksiyonları e, iyi biliyoruz. E, anne sütü e, içinde e, bulundurduğu antikorlar ve e, pek çok bebeği koruyucu e, immün faktörler ve biyolojik ajanlar e, sayesinde bebek için de son derece koruyucu. E, Aslında bunu da kısaca e, değinmeyi isterim. E, Annede sütte var olan e, bu biyolojik aktif e, maddeler e, özellikle immün sistemi son derece yetersiz olan e, bebeği pek çok hastalığa karşı aktif olarak korumakta. E, Emzirme böyle dönemlerde e, çok çok daha önemli. Hiçbir şekilde mama veya verilecek herhangi bir şey anne sütü kadar değerli değil. Anne sütü hakikaten bir ilaç niteliğinde.
Bu zamanımızda yapılmış olan pek çok araştırma, özellikle bizim kendi pratiğimizde devam ettirdiğimiz pek çok araştırmamız var. Anne sütünde özellikle matrix metaloproteinazların bazı durumlarda antiinflamatuar etkili, örneğin omegaların kullanıldığı süreçlerde azaldığını biliyoruz. Yani doku degradasyonu yapan bir takım enzimler annenin gebeliğinde omega, yani balık yağı kullanımında azalıyor ve omega, maternal omega kullanımı bebek açısından da son derece koruyucu olabiliyor. Bu matrix metaloproteinazlara değinecek olursak bebeği koruyan antikorları da aslında sindiren enzimler bunlar. İşte bu nedenle gebelikte omega üç kullanımı bebeğin immün sistemi açısından son derece önemli. Çünkü enfeksiyona yatkınlığın e, pek çok fazla sebebi var, çok kompleks dinamikleri var. Ancak anne sütünün e, koruyucu olduğunu pek çok enfeksiyonda biz biliyoruz. E, mama verilen bir bebekle tabii ki anne sütü e, alan bir bebeği karşılaştıracak olursak enfeksiyonel anlamda çok daha iyi korunduğunu güvenle söyleyebilirim. Bu muhtemelen bu virüs için de böyle olacaktır. Dolayısıyla emzirmekte olan bir anne bebek ikilisini değerlendirdiğimizde bu enfeksiyon sürecinde yapılacak en önemli şey bol bol el yıkamak. E, neticede e, toplumsal önlemler çok iyi biliyoruz. Biraz daha izole e, bir hayat yaşamak, çünkü bebeğin immün sistem durumu ortada. E, ama anne sütünden de asla vazgeçmemek e, gerekir diyorum. Anne sütü bence bu koronavirüs e, sürecinde de herhangi bir gıdadan çok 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 daha önemli. E, şu anda e, insanoğlunu e, bu bir bebek olsa da anne sütünden e, daha etkin koruyan e, bir ilaç olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü koronavirüsün henüz üretilmiş bir ilacı yok, henüz bir aşısı da yok. Evet, bir takım şeyler e, üretim aşamasında olduğunu biliyoruz ama her şeyden şu anda en faydalı olan anne sütüdür diyebilirim. E, bunu çünkü pek çok hastalık için böyle olduğunu biliyoruz. Anneler hiçbir zaman e, bebeklerini emzirmekten imtina etmemeliler. E, özellikle bu süreçte de çok çok daha önemli olduğunu, emzirmenin koruyucu olduğunu bilmeleri gerekir.